Herkese merhaba. Bugün kahve eşliğinde oğluma kahvaltı hazırlıyorum. Öncelikle malzeme olarak yarım armut, elma, ayva gibi meyveler de kullanabilirsiniz. Gün kurusu, incir ve hurma. Armutları bu şekilde küp küp doğradıktan sonra bir tane incir, iki tane de hurma yapıyorum ben. Bir tane de kullanabilirsiniz. Öncelikle bunları yıkıyoruz. Yıkadığım incir ve hurmaları da ekledikten sonra bir tane de gün kurusu. Ben bu gün kurusunu Migros'tan alıyorum. Doğal, güneşte kurutulmuş bir gün kurusu. Bunu da hemen yıkıyoruz. Gün kurusunu da ekledikten sonra bir miktar zeytinyağını döküyorum. Üstü geçecek şekilde de içme suyu. Ocağımızın altını açıp kapağını da kapatıyoruz. Yumuşayana kadar pişmesini bekliyoruz. Ocağımızda pişmeye devam eden hurmalarımızın çekirdeklerini çıkarıyoruz. Gün kurusu ve inciri de parçalara bölüyoruz. İncir, gün kurusu ve hurmaları da parçalara böldükten sonra tekrar pişmeye bırakıyoruz. Yumuşayan yiyeceklerimize yaklaşık bir kaşık kadar bebek irmiği döküyoruz ve karıştırıyoruz. Bebek irmiği olarak Ebebek'ten aldığım organik irmiği kullanıyorum. Sonra blenderdan geçiriyorum. Kıvamımızı alan bütün yiyeceklerimize isteğimize bağlı olarak bir kaşık kadar pekmez ve cevizi rendeleyip koyabiliriz. Evet arkadaşlar, cevizimizi de rendeledikten sonra bu şekilde serpiştiriyoruz ve bebeklerimizin bayılarak yediği kahvaltılığımız hazır. Bu şekilde ve daha fazla içerikleri görmek için Gönayu ailesine abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.